Zengin olmak için, mal, mülk artması için Fatiha Suresi her gün yüz defa. Ayetel Kürsü elli defa. Ali İmran Suresi kim okursa zengin olur. Sayı belirtilmemiş. Ali İmran Suresi yirmi altı yirmi yedinci ayetler. Her farz nafile namaz arkasından okuyan zengin olur. Ali İmran Suresi yine yirmi altı ve yirmi yedinci ayetleri her gün kırk bir defa okuyan mal, mülk sahibi olur ve malı artar. Ali İmran Suresi seksen üç ve seksen beşinci ayetler sık sık okunur. Vakıa Suresi yani Zenginlik Suresi her gece okuyan çok kazanır, bereketli olur, fakirlik yüzü görmez. Ayrıca Vakıa Suresini kırk bir defa her gün okuyanın rızkı, rızık dileği kabul olur, iş bulur. Zilzal Suresi, namazda Zilzal Suresi okumayı adet edene dünya serveti ihsan edilir. Kureyş Suresi zenginlik için yedi defa okunur, ele üflenip yüze sürülür. Ali İmran Suresi üç defa okunur, ummadığı yerden mal ve zenginlik elde eder. Rabbim cümlemizin dualarını kabul buyursun. Amin. Videoda belirtilen kısa sureler ve Ali İmran Suresinin yirmi altı, yirmi yedi, seksen üç ve seksen beşinci ayetleri, Zilzal, Vakıa, Kureyş sureleri, Fatiha ve Ayetel Kürsü Arapça ve Türkçe olarak videomuzun sonunda bulunmaktadır. Amin yazanların Allah dualarını kabul buyursun.